Aslında soruyu şey diye sorsak daha doğru. Neden değişsin ki? Yani H D P zihniyetini neden değiştirsin? Ee, H D P'ye dair aramızda veya bizi izleyenler arasında e, fikrinde herhangi bir, e, onu tarifte herhangi bir şüphesi olan var mı? Yani H D P
Hı hı.
defalarca bunu konuştuk. Maalesef bir siyasi parti falan değil. P K K'nın doğru, <clears throat> doğrudan doğruya bir uzantısı. P K K'nın da zaten yurt içi, yurt içi, yurt dışı bağlantılarını hep beraber biliyoruz. Dolayısıyla H D P öyle hani Kürt vatandaşlar adına siyaset yapan, onların özgürlük alanlarını genişletmeye çalışan e, bir siyasi parti değil. H D P baştan itibaren işte bir bölücülük mantığı çerçevesinde ortaya çıkmış, sonrasında da iyice kuklalaşmış bir harekettir. Yani o en yüksek oya ulaştığı dönemlerde dahi P K K'nın kontrolünden çıkamadığını, çıkmak dahi istemediğini, öyle bir planlamanın aslında hiçbir zaman var olmadığını hep beraber gördük. Dolayısıyla hani meseleyi tartışıyoruz. H D P şu mudur, H D P bu mudur tartışması yok. O yüzden de H D P'nin öyle Türkiye'de Türkiye'lileşmek, normal siyasete dahil olmak falan gibi bir gayesi yok. H D P'nin yapmaya çalıştığı tek şey P K K'nın siyasi propagandasını hem dünyada hem Türkiye içerisinde yapmaya çalışmak. Bu açıdan baktığınızda hukuki bir değerlendirme yaptı, yaparsanız, yani ben bir hukukçu değilim ee, ama yani az çok bir hukuk bilgisi olan, Türkiye Cumhuriyeti'nde bu tür olayları izlemiş bir vatandaş olarak söyleyebilirim ki H D P'nin işlediği suçları topladığınızda bu zamana kadar bu kapatma davasının on kere açılması gerekiyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla hani e, hukuken ortada tartışılacak bir şey yok. Hukuken hep hepimiz biliyoruz. Yani geçen iki hafta önce işte parti eş başkanının e, Gara'daki teröristlerle nasıl bağlantıda olduğunu hep beraber gördük. Veyahut da Diyarbakır anneleri bugün e, Diyarbakır'da P K K tarafından kaçırılan veya kontrol altında bulundurulan çocuklarını H D P bağlantılı olarak gittiğini defalarca şahitlik ettik. Yani örgüte adam kazandırmakla görevli bir düzenekten bahsediyoruz. Bu nedenle hani hukuk, hukuki olarak meselenin tartışılacak hiçbir tarafı yok. Hepimiz biliyoruz ki doğru düz işleyen bir hukuk sistemi H D P'yi defalarca kapatır. Tartışma burada nerede? İşte siyaseten efendim kapatırsak ne olur? Sonuçları Türkiye için hayırlı mı olur, olmaz mı, şu mu bu mu? Bakın bir şey söyleyeyim, yani hukukçu değilim, siyaset bilimciyim, daha çok siyasi meseleler etrafından bakarım. Siyasetin bazen hukukun önüne geçtiğini falan düşünürüm ama e, yani önünüzde de böyle bir şey varsa siyasi mülahazalara bunu kurban etmemeniz, hukuk ne diyorsa gerçekten onu yapmanız gerekir. Ama diyelim ki hadi bunu göz ardı ettik, siyaseten Türkiye'ye bir faydası olur mu diye konuşuluyor ya, bunlar bu zamana kadar hep yanlış bir perspektiften konuşuldu. Yani e, H D kapatma davasının, H D P'yi kapatmanın ne faydası olur? Giderler yenisini kurarlar, bilmem ne olur falan.
İşin aslı asla öyle değil. Yani bu zamana kadar <clears throat> hem H D P'nin Türkiye veya işte türevi partilerin Türkiye'deki sürecine bakarsanız hem de benzeri siyasi partilerin dünyadaki sürecine bakarsanız e, onlara siyasi zeminde alan açtığınızda aslında terörün daha fazla güçlendiğine şahitlik edersiniz. Mesela H D P'nin belli dönemlerde Türkiye'deki oy oranı yüzde altıların üzerine çıkmazdı. Ee, mesela çözüm süreci esnasında H D P'nin oyu yüzde on üçleri kadar buldu. Ee, sonra o çözüm sürecinden sonra daha da sertleştiği H D P'nin daha da teröre girdiği anlaşıldıktan sonra yüzde onlar civarına tekrar düştü. Yani aslında e, hiçbir örnek yoktur ki e, öyle siyasi zemine alalım, siyasi zeminden yürüsün. Hayır, bu doğrudan doğruya terörle ilintili bir parti. E, siyaseten de yani aslında bunu siyasete malzeme etmemek gerekiyor. Çünkü terörle bağlantısı olduğunu düşündüğümüz bir şey ve topyekün e, tüm siyasi partilerin, herkesin bu konuda e, terörün Türkiye'de önünü kesmek için her türlü adımı desteklemesi gerekir ama maalesef böyle olmayacak.
Evet.
Çünkü H D P biliyorsunuz Millet İttifakı'nın çok önemli, hatta kilit partisi olduğu için e, o anlamda savunmaya çalışacaklar. H D P'nin kapatılmasından rahatsız olacak olan e, büyük büyük siyasi partilerimiz var. E, ben bu konuda hani herkes e, siyasetini yapacaktır ama bu konuda biraz hani Türkiye Cumhuriyeti perspektifinden bakarak e, biraz o anlamda değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. H D P'nin e, kapatılması ve arkasından bazı siyasi e, yetkililerin gerçekten siyaseten yasaklanması vesaire durumunda ben bu Türkiye'nin e, genel terörle mücadelesi anlamında çok katkısı olabileceğini düşünüyorum.